Küçük Prens birinci Bölüm. altı yaşındayken balta girmemiş bir ormanı anlatan Gerçek Öyküler adlı bir kitapta muhteşem bir resim görmüştüm. Vahşi avını yutmak üzere olan bir boğa yılanı resmedilmişti. İşte o çizimin bir kopyası. Kitapta şöyle yazıyordu. Boğa yılanı avını çiğnemeden bütün olarak yutar ve hareket etmez hale gelir. Sonra da onu sindirebilmek için altı ay boyunca uyur. Bu orman serüvenleri üzerinde uzun uzun düşündüm. Sonra renkli bir kalemle ilk resmimi yapmayı başardım. Bir numaralı resmim şöyle bir şeydi. Şaheserimi büyüklere gösterdim ve korkup korkmadıklarını sordum. Ama onlar, "Korkmak mı? Bir şapkadan niye korkalım ki?" dediler. Oysa çizdiğim resim şapka değildi. Yuttuğu kocaman fili sindirmekte olan bir boğa yılanıydı. Büyükler anlayabilsin diye bu defa boğa yılanının içini çizdim. Büyüklere hep açıklama yapmak gerekir. İki numaralı resmim şöyle bir şeydi. Bu kez büyükler boğa yılanını içten ya da dıştan çizmeyi bir yana bırakıp ilgimi coğrafya, tarih, matematik ve dil bilgisine yöneltmemi tavsiye ettiler. Böylece altı yaşındayken muhteşem ressamlık kariyerimi terk etmek zorunda kaldım. bir ve iki numaralı resimlerimin başarısız olması beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Büyükler tek başlarına hiçbir şeyi anlayamıyorlar. Çocuklar için de onlara aynı şeyleri tekrar tekrar anlatmak yorucu oluyordu. Böylece başka bir meslek seçmek zorunda kaldım ve pilot oldum. Dünyanın hemen hemen her yerine uçtum. Aslında isterseniz coğrafya bilgilerim çok işime yaradı. Şimdi bir bakışta Çin ile Arizona'yı ayırabiliyordum. Gece vakti kaybolursanız coğrafya çok işinize yarayabilir. Neyse, mesleğim gereği yaşamım boyunca birçok ciddi insanla ilişkim oldu. Büyüklerim yanında çok yaşadım. Onları çok yakından tanıdım. Ama bu onlar hakkındaki fikirlerimi pek fazla değiştirmedi. Ne zaman bana diğerlerinden daha aydın gelen biriyle karşılaşsam, yanımdan hiç ayırmadığım bir numaralı resimde ona bir deney yapıyordum. Gerçekten anlayışlı olup olmadığını görmek istiyordum. Ama hepsi aynı yanıtı veriyordu. Bu bir şapka. Ben de ne boğa yılanlarından, ne balta girmemiş ormanlardan, ne de yıldızlardan söz ediyordum. Onun düzeyinde iniyordum. Bridge golf, siyaset ve kravatlar hakkında konuşuyordum. Böylece o yetişkin kişi benim gibi aklı başında biriyle tanıştığı için mutlu oluyordu.